Sevgili dostlarım, gezmeyi sevenler, gezenler, gezmeyi izlemeyi de sevenler. Buz gibi bir Kazakistan gününden, sabahı diyecektim ama öğleninden, Almatı öğleninden hepinize selamlar. Sabah gözümü açtım. Hostelin böyle bir penceresi var. Bir baktım lapa lapa kar yağıyor. Sonra kahvaltı falan yaparken ben kar yağışı bitti. Ama şu anda durum ne oldu diye soracak olursanız bakın arkadaşlar, şu anda ortalık böyle oldu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu anda Almaty'nin Central Parkı'nda, merkez bahçesindeyiz. Burada bir ters ev var. Ülkemizde zaten sıklıkla görüyoruz. Burada bir göl varmış. Ben gölü arıyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Şu şeyde hani bakın <laughs> yani yön bulmak çok zor. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola gibi gibi gidiyorum öyle bakalım. Haritadan da aralarda kontrol etmeye çalışıyorum. Çok keyifli. Burada yürüyüş yapmak çok huzurlu. Bakayım düz gidersem ulaşamıyorum galiba. Yol yok görünüyor ama şöyle kardan geçeriz. Biz bir düz gidelim bakalım. Evet. Evet. Şimdi çok da konuşamıyorum. Elim, yüzüm, ağzım, burnum donuyor. Yaklaşık hemen havaya da bakalım. Kar yağınca yumuşak oluyor bu arada. Hani bu yumuşak hali. Gece falan ben yürürken çok daha soğuktu. Platformadan yürüdüm. Platformayı bu akşam göstermeyi düşünüyorum sizlere. Evet, şu anda 0 derece karlı. Çok iyi. Akşam -10 olacakmış. Ben yarın Şimbulak'a gidiyorum. Şimbulak'ta -22 derece. Hayatımda gördüğüm en soğuk hava olacak. Bakacağız. Nasip. Şöyle kamera elime dolandı bir saniye. Evet. Şimdi buradan yine nereye? Sağa mı sola mı? Düz. Tamam. Kabul. Bu arada şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Hemen yani videoyu da çok böyle sıkmadan. Eski Sovyet ülkelerine geliyorsanız benim gibi hata yapıp Google Maps kullanmayın. Google Maps bu ülkelerde çok çok iyi çalışmıyor. Onu açık söyleyebilirim. En iyisi 2GIS var. 2 olarak yazılıyor. 2 GIZ 2 GIZ ve tabii ki açık ara en iyisi de Yandex. Yandex'i kullanırsanız her yere çok kolaylıkla ulaşırsınız. 3 boyutlu haritaları mesela hani Google'ın burada 3 boyutlu harita servisi yok ya da bir o Street View görmedim. Ama Yandex'te hepsi var. Çok çok iyi. O 2GIS'de de var aynısı. Onda da böyle 3 boyutlu haritalar, nerede hangi bina var, o binanın üzerine tıklayın, özelliklerine, hani puanı ne mesela bir otelse örnek veriyorum. Bu konuda çok çok başarılı. Kar da bu kadar birikti. Çok güzel yağdı. Buralar sabahtan süpürülüyor. Yani ben giriş yaptığımda da böyle süpürüyorlardı.
Bakayım mı bir? Evet. Şuraya da bir imzamızı atalım. Şöyle iki ayak. Burada yani ben bunun için geldim bu arada. Neden Aralık ayının sonunda, yılbaşının biraz öncesinde neden bir insan Kazakistan, Kırgızistan gezisi yapar bu soğukta? Hani şu anda 0 derece çok normal ama çok çok abartı soğuklarda oldu. Ama neden geldim? Şunun için geldim. Bunu yaşamak için geldim. Yani şu beyazlık, bu güzellik. Merkez Parkı, yani Central Park arkadaşlar, bir şey ortalığı. Ortalık burada bu arada ortalık merkez, center demek. Yani bizzat şeyi karşılığı center İngilizcesi ortalık. Bir şey yani alışveriş merkezlerinde bir şey unuttum onu. Bir şey ortalığı yazıyor. İşte burada da böyle bir şey ortalık yazıyordu. Hani merkez anlamını taşıyor. Keyif alıyorum şu anda böyle yürümekten. Böyle sakin bir bölüm olsun, huzurlu olsun. Akşama bu arada platformaya gideceğim. Platforma ne? Şimdi biliyorsunuz ki ben tercihen, şahsi tercihim olarak çok fazla gittiğim ülkelerde gece hayatına geçmiyorum. O yüzden de onları çok çekmiyorum. Aslında asıl izlenenler onlar biliyorsunuz. Yani şurada gidip Almaty gece hayatı. Bu arada Almaty gece hayatı anlatılanlara göre, ki burada da tanıştığım insanlar var, anlatılanlara göre muhteşem ötesi. Yani şöyle söyleyeyim, Avrupa'daki birçok şehrin gece hayatı yanında kalır yani. Solda sıfır kalır, öyle mi deniyordu? Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Almaty'nin gece hayatı çok çok başarılı. Özellikle tabii ki Rus nüfusun yoğunluğu bunda çok etkili diye düşünüyorum. Ruslar çünkü gece hayatını çok iyi biliyorlar. Ona emin olabilirsiniz. Başka ne eklemem gerekir? Platformaya gideceğim. Platform arkadaşlar bir AVM gibi düşün. Yani iki katlı bir yer. Aslında bir club gibi de değil. Restoran da değil, bar da değil. Ortada bir sahne var. Canlı müzik, DJ. Her yerde yemek satış yerleri var. Restoran gibi düşünün. Ve çok lüks oturulacak yerleri var. Şimdi oralara oturduktan sonra yani yemeğinizi alıyorsunuz, oturuyorsunuz. DJ çıkıyor, insanlar eğleniyor falan. Garip bir konsepti var. Yani sushi de yiyebilirsiniz, burger de yiyebilirsiniz. Baya baya Kobe eti falan yani löp löp et de yiyebilirsiniz. Bu tabi sizin tercihinize kalmış. Bakalım şöyle gidelim. Burası var, burası var. Şunlar birazcık belirteç oluyor bana. Bunlar arkadaşlar buraya basmayın. Bunlar kanalların kestikleri yerler. Bakın zaten şuradan belli. Bakın bunun dibi yoktur. Hop. Görüyorsunuz. Daha gidiyor yani, ben basmadım. Bakın şurası gidiyor. Kaldırımın kenarı. Hani aslında karda yürürken de en büyük tehlike bu. Onu söyleyebilirim. Şunlardan ben birazcık yola çıkıyorum. Zaten o belirli yerleri de çökme yapıyor. Bakın. Şöyle basalım. Neyse. Bir de gömülür kalırız. Ayağımızı falan incitmeyelim. Yarın Şimbulak'a gideceğiz. Yarın çok yolumuz var.
Şimdi hazır ben yürürken videonun da içi de olsun. İran'da başlamıştım bu seriye. Kırgızistan'da da yaptım diye hatırlıyorum. Şimdi hemen Kazakistan versiyonunu yapalım. Kazakistan hakkında 5 bilgi. 1. Bu arada buna hiç çalışmadım. Şu anda düşündükçe söyleyeceğim. O yüzden birazcık yavaş akabilirim. 1. Para birimi tenge arkadaşlar. Kazak tengesi. Tenge, bir tenge yaklaşık şu anda 524,5 dolar yapıyor. Birazcık karışık. Onu söyleyebilirim. Yani şöyle karışık arkadaşlar. TL'ye çevirmesi birazcık kolay. 15. Yani 1 TL şu an 15.02 falan olması lazım. TL'ye çevirmesi çok kolay. 15. Ama Privet. <laughs> Ama arkadaşlar dolar hesabından kafa çok karışıyor. 524,5'a böl. Hani her şeyi. Bir de şöyle bir karışıklık var. Çok fazla miktar var. Yani şöyle. Şimdi mesela samsa yiyorsunuz. Börek 400 tenge. Markette bir bira yaklaşık 450 tenge. Ama akşam yemeği yiyorsunuz. Hesap geldi dün 6000 tenge. Fiyatlar Türkiye'den ucuz. Türkiye'den çok çok ucuz. Çok çok ucuz değil ama Türkiye'den ucuz. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama arkadaşlar kafalar çok karışıyor. O yüzden de ben burada şöyle yaptım. Bir miktar para bozdurdum iki sefer. Hiç hesap yapmıyorum. Kaç tenge ödedim? McDonald's'a gidiyorum 3000 tenge. Oraya geliyorum 1200 tenge. Kahve içiyorum 1050 tenge. Bu kafa karışıklığı nerede vardı? Bu tabii o zamanlar YouTube çekmiyordum. Bu kafa karışıklığı arkadaşlar nerede vardı? Hemen Macaristan'da vardı. Macaristan'da da çok karışıktı forint işi. Çünkü yüksek meblağlar ödüyordunuz ama değeri düşüktü. Tabii İran bu işin kralı. İran para karışıklığı konusunda gerçekten bu işin kralı. Ama İran'da da şöyle bir durum var. Halk zaten kafadan sıfırları attığı için yani 100 tümen diyor. Anlıyorsunuz 40 tümen, 30 tümen, 20 tümen. Hani bizim gibi paralar kullanıyorlar. Bu konuda eskiden biz de çok çok kolay ülkeler arasındaydık. Onu söyleyebilirim. Çünkü dolar benim için, euro, pound da değil. Pound'da da çok düşük ödeme yapıyorsunuz çünkü. Pound çok kıymetli. Onluk onluk, 20'lik 20'lik taşıyorsunuz. O en büyük parası da 50 zaten. Düşünün yüzlüğü bile yok, o kadar kıymetli. Frank da çok kıymetli. Frank'ta da evet ödeme yaparken birazcık düşükten kafalar karışabiliyor. Tam ideali dolar, euro ve eski TL. Eskiden TL. Şu anda bizde de çünkü 200'lük 200'lük saçma sapan banknotlar böyle, yani şey saçma sapan derken yanlış anlaşılmasın, hani çok miktarda ödeme yapıyoruz. Düşünsenize bugün dün gittiğim tarzda bir lüks restorana gittik. Yani fiyat geliyor 4000 TL. Turistsiniz, nakit ödüyorsunuz. 4000 TL ya da hani mesela benim yaşadığım yerde iki kişinin yemeği, akşam yemeği, alkollü et yerseniz doğru 4000 TL. Ve 4000 TL arkadaşlar nakit olarak ödediğinizde bir sürü para çıkarıyorsunuz.
Burada olay yok. Burada o birazcık kolay. Çünkü 2000'lik var, 5000'lik var, 10.000'lik var, 20.000'lik var. 500'lük falan da var. Gerisi bozuk para. Bozuk paralar birazcık çok bozuk para birikiyor elinizde. Çok da değeri oluyor, güzel oluyor. Hani sadece bozuk paralarla marketten alışveriş yapabilirsiniz. Sadece bozuk paralarla kahvaltı yapabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Başka ne var? Göl donmuş. Göl bayağı donmuş ya. Yolun ortasında var. Yani suyun. Gidiliyor mu acaba? Çocuklar gitmiş ama. İkinci bilgi. Aynı Kırgızistan gibi şu anda aklıma geldi parkta yürürken. Açık alanda sigara içmek yasak arkadaşlar. Ama Kırgızistan'da kurallar çok çok daha katıymış. Burada çöp kenarlarında belirli yerlerde içebiliyormuşsunuz. Kırgızistan'da çöp kenarı dahil yasak olduğu söylendi. Üçüncü bilgi. Yeme içme ucuz. Alkol Türkiye'den ucuz ama alkol ucuz değil. Yani Türkiye'den ucuz ama çok da ucuz değil. Çok daha ucuz ülkeler gördüm. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Yemekte et ucuz, at eti birazcık daha kıymetli. Hemen o zaman dördüncü bilgiye geçelim. At eti ve kımız hepimiz çok duymuşuzdur. Çünkü Türklüğün eski adetlerinden, eski geleneklerindendir at eti yemek, kımız içmek. Kımız arkadaşlar çok ekşi bir şey. Kısrak sütünden yapılıyor. Yani genç atların sütünden yapılıyor. At eti ise at eti kuru bir yemek, kuru bir yiyecek. Sert yani, eti normalden sert. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Basmak istiyorum. Çok korkuyorum. Vallahi bak. Bakın orada köprü, orada kanal. Nasıl donmuş gitmiş ya. Burada böyle tabii suya da giriliyormuş sanırım. Beach olarak geçen bir yeri de var. Bir beach'i de var yani buranın. Teyze bağırıyor ama neye bağırıyor? Ama birini çocuklara bir şey söylüyor. Hani yasaksa biz de riske atmayalım. Bakalım burada böyle bir abi var. Basalım mı ya? Niye kaybederiz ki? Cop diye suya düşeriz çok olsa. Ne düşünüyorsunuz? Aa, bastım. Bir daha bastım. Basıyorum. Allah'ım çok korkunç. Hayatımda ilk defa donmuş bir göle basıyorum şu anda. Korkmuyor değilim bu arada, çok korkuyorum. Cidden çok korkuyorum. Aa, bastım. <laughs> İşte bu yüzden geldim ya.
Yazın olsa burası tabii güzel olur. Yemyeşil. Çok yeşil olur bu arada. Şöyle bir hayal etsenize, burası su, burası orman. Ama kışın tadı ayrı. Biz de Türkiye'den geliyoruz canım. Bizde daha çok değil yani. Biz de yeşiliz. Ama ben çok korkuyorum ya. Suya düşersek nasıl çıkarız? Pasaport, cüzdan cepte. Pasaport sırılsıklam olur. 3 gün sonra uçağım var. Bu nasıl bir şey olur? Yani değil mi? Kötü olur. Şöyle bakalım. Çocuklar orada kazıyorlar. Çocuklara gitmeye çalışıyorum. Donmuş gölde yürüyorum. Vay be. Ürkütücü ya. Bakın ne kadar yavaş ve emin adımlarla gittiğimin farkında mısınız? Çünkü bir anda cup diye girersem harbi girmiş olurum yani. Çocuklar balık tutuyorlar. Vay be. Ama ben tırsmaya devam ediyorum. Salam. Здравствуйте. Aleykümselam.
Вы в YouTube снимаете?
Я не говорю по-русски.
YouTube?
YouTube. Evet, bakın buralar erimiş. Aa, bastım cup cup diyor. Как тебя зовут?
Стас. Стас.
Stas.
Да. Амалик.
Malik. Amalik.
Амалик.
Amalik. Меня зовут Aykut.
Aykut?
Aykut.
Все, good.
Хорошо. Arkadaşlar eriyor. Korkuyorum. Cup cup.
На. А можете сказать свой YouTube?
Sorry?
А можете сказать свой YouTube? YouTube.
YouTube?
Да.
Hı hı.
Сейчас YouTube.
Ты знаешь по-английски?
Не, нет.
Не, окей.
<clears throat> Так, сейчас. А, все. Вот, видите?
I can, yes.
<clears throat> Сейчас. Вот.
Okay.
Все.
Bakalım şimdi kanalımıza giriyoruz.
А, сейчас.
Yeah. This one. Evet, donmuş gölde yürüyoruz.
Вот. Ой.
Hı hı, da.
Все, окей.
Okay.
Valla bir şeyler diyor çalışanlar. Çıkalım arkadaşlar. Neyse, donmuş gölde de yürümedik demeyiz. Yaşandı.
Всё, окей.
Goodbye.
Bye.
Evet, yürümek yasak. O abla herkes uyarıyor. İnen herkesi uyarıyor.
Выходи со льда.
Öyle bir yer.
Выходи, я тебе говорю. Лед тонкий, сейчас упадешь там. Выходи, я тебе говорю.
Çok iyi ya.
Вон, ну, надпись, смотри, везде написано.
Çok çok iyi.
Ну, вон там.
Yani donmuş gölde de yürüdüm. Bu benim yaşadığım yerde, coğrafyamda çok mümkün olan şeyler değil. Gölün donması falan. O yüzden de benim böyle çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Tabii ki ülkemizde de hemen hemen birçok yer donuyor kışın. Ama ben ilk defa denk geldim. Şu an ilk defa yani bu durumu yaşamış oldum. Yukarıda bir keçi var. Heykel. Bu sarı keçilerden arkadaşlar. Yörüklerden. Buradan böyle yürüyüşümüze devam edelim. Orada çok güzel bir kafe, restoran gibi bir şey var. Bina, o iki tane çam ağacı çok hoş duruyor. Kuşlar bayağı paytak paytak gidiyorlar ortada. Çok güzel. En beğendiğim merkez parkı bugüne kadar şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Münih'teki İngiliz Parkı'ydı. English Garden'da Münih'teki. Burayı da böyle kış günü olduğu için hemen ikinci sıraya yazıyorum. Münih'teki bambaşka. Daha üstünü görmedim. Tabii bir gün New York'taki Central Park'a gitmek nasip olursa orayı görmüş olurum. Ama burayı hemen ikinci sıraya alıyorum. Çünkü özellikle böyle donmuşluğu falan gölün ve şöyle bir size manzara sunuyor olması çok hoş. Burada çok büyük bir park bu arada. Yani Luna Parkı, tiyatro salonu, içerisinde hayvanat bahçesi, dolfinaryum yani Yunus Parkı. O kadar büyük bir yer. Biz sadece girdik, göle geldik. Ben buradan Luna Park'a doğru gidip karlı Luna Park, özellikle dönme dolap fotoğrafları çekmeyi çok seviyorum. Hemen Instagram'da adresim de şu alta bir yere yazayım. Aykut Ali Hoca Oglu. Oradan takip ederseniz genellikle onları hikaye olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum çünkü. Kamera kapalıyken ben fotoğraf çekiyorum. Burada da yine İran, Kırgızistan, Kazakistan. 500 GB bilgisayar. Şu anda yaklaşık 100 GB SD kart. 128 GB telefon doldu arkadaşlar. O kadar manyak çekim yapıyorum. Ondan sonra tabii bunların birçoğuna hiçbir zaman dönüp bakmıyorum. Aralardan 10 tane hikaye atmak için bu kadar gigabyte veriyi böyle saklıyorum. Bu da ayrı bir hobi diyelim, ayrı bir zevk meselesi. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Ben şuranın hemen bir fotoğrafını çekeyim. Ben burayı fotoğraflayayım. Ardından yürüyüşümüze devam edelim.
Evet sevgili dostlar, umarım görüntüm iyidir. Kamerayı şu anda kara, orada bir demir vardı, oraya sabitledim. Şu anda Almaty Merkez Parkı'nın içerisinde yürüyüşümüze devam ediyoruz. Her yer kar. Şu anda da yağmaya yeniden başladı. Az önce yoktu. Sabah uyandığımda lapa lapa yağıyordu. Her yeri doldurmuş. Benim çok hoşuma gitti. Görmüş olduğunuz gibi zaten normalde aşağısı göl. Buradan böyle su akıp gidiyor ama şu anda donmuş. Her yer ağaç arkadaşlar. Almatı yemyeşil bir şehir. Şöyle yaparsam nasıl olurum bilmiyorum. Saçım için kusura bakmayın şu an. Sabahtan beri bereyle gezdiğim için doğal olarak yapışmıştır birbirine. Ondan eminim. Ben çok beğendim. Almatı çok güzel. Bişkek de çok güzeldi. Ama Bişkek'te kar yağmıştı ve kalmıştı. Hani öyle ben giderken kar yağışına denk gelmemiştim. Şu anda muhteşem oldu. Almaty'daki son günüm sayılır. Çünkü yarın Şimbulak'a gidiyoruz. Şimbulak bölümleri sizleri bekliyor. Bölüm veya bölümleri ne yaşayacağım bilmiyorum. Muhteşem bir yer. Orta Asya'nın en büyük kayak merkezine gidiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Şimdilik Merkez Parkı'ndan bu kadar arkadaşlar. Akşama platformaya gidiyorum. Siz bu videonun devamında platformayı izleyeceksiniz. Orada yemek yemeye gideceğim. İçeride çekim yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. İzleyemezsiniz, demek ki yapılmıyordur. Onu söyleyebilirim. Bu şekilde söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen bana destek olmak için. Hemen video devam ediyor. Ben de devam ediyorum. Şöyle yürürken Kazakistan hakkında 5 bilgide 5.'yi unuttuğumu fark ettim. Çünkü dönmüş göle daldım. Daldım derken hani unuttum gitti. 5 arkadaşlar, Kazakistan'ın başkenti eskiden Almaty'ydi. Şu anda Nur Sultan, yani Astana. İki ismi var arkadaşlar. Astana ve Nur Sultan. İkisini de kullanıp anlaşabilirsiniz yani oraya gitmek istediğinizde. Başkent taşınıyor çünkü başkent burada biraz daha Rusya'ya yakın olması daha iyi olduğu düşünülüyor muhtemelen. Çünkü şu anda sınıra falan çok yakınız. Yani Çin'e de çok yakınız, Kırgızistan'a da çok yakınız. O yüzden de başkent buradan taşınıyor. Sovyetler Birliği zamanında kurulan bir şehir diye düşünebilirsiniz. Her şeyi Sovyetler eseri. Zaten Ruslar tarafından kuruluyor. Çok da geçmişi, çok köklü bir tarihi Almaty'nin yok. Peki Almatı size ne vaat ediyor? Almatı size kışın gelirseniz huzuru, sessizliği, sakinliği, bakın size bunu vaat ediyor. Baharda veya yazın gelirseniz size bol bol yeşillik, bol bol su, Tanrı dağlarında, kırsalda, yeşilliklerin içerisinde ata binmek, Türklerin ana evi olan yurtlarda konaklamak, çadırlarda konaklamak size bunları vaat ediyor. Kırgızistan da böyle, Kazakistan da böyle. Peki ne zaman gelinir Aykut?
Arkadaşlar, soğuktan ben çok etkilenmem diyorsanız ki abartı soğuk yok şu anda. Bazı yerleri çok soğuk, bazı yerleri değil. Örnek veriyorum, Astana çok soğukmuş. Şimbulak çok soğuk. Ama Almatı o kadar da soğuk değil. Bakın bugün kar yağdığı için yumuşak 0. 6'ları gördük, eksi 12'leri gördüm en fazla. Yani yaşanabiliyor. Hayatın durma noktasına geldiği bir soğuk yok. Tabii ki Şimbulak soğuk mesela, onu söyleyebilirim. 22, eksi 23. O civarlarda dereceler göreceğiz orada. O yüzden de ben şöyle kar kış göreyim. Hani biz zaten yazın tatili görüyoruz. Mesela ben Antalyalıyım. Benim için kışın gelinir. Örnek veriyorum, Erzurum'dan Sivas'tan geliyorsanız zaten soğuk, zaten kar, sizin zaten bildiğiniz şeyler. O zaman da yazın gelinir. Ne zamanı önermiyorum. Sonbahar bence saçma. Neden? Bir, havalar soğumaya başlıyor. Ama kar yağmıyor. Şimdi hem kışın güzelliği yok. Kayak yapamazsınız. Yazın güzelliği yok. Ağaçlar da dökülmüş. O yüzden bence sonbahar çok mantıklı bir zaman değil. Yazın, bahar sonu, yaza doğru biraz daha ısındıktan sonra, her yer yeşerdikten sonra veya şu an olduğu gibi Aralık ayının sonu, Ocak ayının başında böyle çok keyifli, huzurlu vakit geçirirsiniz. Huzur dedim ya, traktör çalıştı. Bendeki şans bu zaten. Şunu böyle bozasım geldi. Hop. Olmadı. Şimdi oldu sayılır. Aa! İşgal altındayım. <laughs> Hadi. Koş. Koş. Lan git. Gitmiyor. Gitti. Kon bana kon. Hoş geldin. Merhaba. Anam kavga ediyorlar üstünde. Merhabalar. Selam. Şu anlar paha biçilemez. Gerçekten paha biçilemez. Kavga ettiler ya. Hadi görüşürüz. Hemen konuyorlar, dinleniyorlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi ben platformaya geldim. Yemeğimi söyledim. Bu arada yolda öyle bir kar fırtınası vardı ki yani acayip kar yağıyordu. Fırtına değil de inanılmaz kar yağıyor. Kaldırım, yol eşitlenmiş seviyede, trafik felç olmuş. Ekipler çalışıyor, polisler köşelerde falan. Bayağı sıkıntılıydı. Şu anda platformaya geldim. Burayı size şöyle bir göstereyim. Bakın barlar var.
Farklı farklı restoranlar var. Buranın arkası da var. Burada da arkası var. Bence muhteşem bir alan olmuş. Dün burada DJ vardı. Bugün yok. Belki olur. Bugün cuma çünkü. Cuma cumartesi daha hareketli olur diye düşünüyorum. Hemen benim bulunduğum yerin altı da bar. Ben yemek söyledim arkadaşlar. Bir et söyledim. Steak. Bir de patates söyledim. Toplam şu ikisine Türk lirası olarak, tenge olarak kafam karıştı da 8000 küsur tenge. 585 TL yapıyor şu anki kurla. 585 liraya 250 gram et, patates, 300 yazıyordu. 300 de olabilir, 250, hangisi olduğunu karıştırdım. Et ve patates 580 liraya Türkiye'de sanmıyorum yani böyle steak kaldı mı? İlla kalmıştır da bizim oralarda yok. Ve mekan çok güzel böyle. Alkol fiyatları falan da uygun, içecek fiyatları uygun. Onlara da bakarız. Daha buradayız. Bilgisayarımı getirdim çünkü burada video düzenlemem gerekiyor artık. Şimdilik bana afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz. Salam.